Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Altıgen hırkamızın ikinci videosunda yine beraberiz. İki parçayı karşılıklı böyle getirdik. Sırt ortası burası. Şimdi sırt ortasında bir sıra bu kenardan gideceğim. Dönüşte de diğer kenarı yaparken ekleme işlemini yapacağım. Bunun için şimdi burada etek ucundan tam köşe boşluğa batıyorum. Aynı diğer sıralarda yaptığımız gibi zincirle beraber toplamda 3 trabzan görünecek burası. 2 zincir, yine sıradaki boşluğa 3 trabzan. 2 zincir, sıradaki boşluğa 3 trabzan. Evet, sıra sonuna kadar geldik. Şimdi tam ense kısmındayız. Burada son kutucuğun içine yaptıktan sonra trabzanlarımızı yine doladım. Bu taraftaki ilk kutucuğun içine batarak bu şekilde 3 trabzanı yapıyorum. Sonrasında bu aralarda ikişer zincir çekiyorduk. Bir zinciri çektim. Bu ara boşluğa batıyorum tığımızı. İlmeği çıkarıp bir zincir daha çekiyorum. Doluyorum sıradaki kutucuğa. 3 trabzan. Bir zincir. Bu taraftaki boşluğa batıp tığımızı alttan ilmeği çıkarıyorum. Bir zincir doluyorum. Sıradaki boşluğa 3 trabzan. Sırt ortası ekleme işlemimizi yaptık. Bakın başlangıç yeri ensedeki ve bitiş yeri etek ucunda. Bu şekilde arka ortasını ekleyip bitirmiş olduk. Şimdi şöyle çevirelim tepesini. Sol köşeden bu şekilde sabitliyorum. Sağ köşeden aynı şekilde sabitliyorum. Şimdi bundan sonraki işlemde bakın burada trabzanın normal üstüne trabzan yapacakmış gibi buraya batıp bu şekilde çekiyorum. Aynı şekilde buradaki birinci trabzanın üzerine batıp bu şekilde ilmek çekiyorum. Kol üstünü bu şekilde tığlıyorum. Kendi renginden olmasını istedim buranın. Boşluğa geldiğimizde boşluktan batıyoruz aynı şekilde sağdaki boşluktan, soldaki trabzandan, sağdaki trabzandan. Bakın bu şekilde bir birleştirme gerçekten güzel oluyor kol üstünde. Evet arkadaşlar, omuz ekleme işlemlerini bitirdik. Bakın bu şekilde.
Güzel bir görüntü, kullanışlı. İki omzunu da yaptık. Bu şekilde. Arkayı da görmüştük zaten. Arka ortasının eklemesi. Ve şimdi ne yapıyoruz? Boy uzatmaya geldik. Yani bedenin boyunu uzatacağız. Bir etek ucunun başlangıç noktası, diğer etek ucunun bitiş noktası. Sadece etek ucunu uzatacağız yani. Aynı renk sıralamasını devam ettiriyorum. Ortadan gelirken bakın hep bordodan sonra beyaz geliyor. Burada da aynı şekilde. Bordodan sonra beyazı yapıyoruz. 3 zinciri çektim. Yanına 2 tane trabzanı yaptım. Bakın bu şekilde. Dönüşlü değil, sadece git gel yapacağız. 2 zincir. Ara boşluğa 3 trabzan. 2 zincir, ara boşluklara 3 trabzan. Bu şekilde sıra sonuna kadar gidiyoruz. Bütün renkleri ben tek sıra halinde yaptığım için sıra sonuna gidip ipimizi koparacağız. Bir sonraki rengi gene buradan başlayacağız. Öyle olunca da ortasını döne döne ördüğümüz için sürekli trabzanların ön yüzü, normalde ip koparmadan örüyorsanız etek ucunu uzatırken bir sıra trabzanın ön yüzü, bir sıra trabzanın arka yüzü olur. Ama ben burada her rengi bir sıra yaptığım için benim etek ucundaki sıralarımda hep trabzanların ön yüzü olacak. Çünkü sıra sonuna gidip ipi koparıp geleceğim, buradan tekrar başlayacağım ikinci rengimizi tek sıra ördüğüm için. Arka ortasındaki birleştirme yerine geldiğimizde bakın burada bu köşe boşluğuna 3 trabzanı yapıyoruz. 2 zincir, bu trabzanı atlayıp bu aradaki birleştirme boşluğuna batıyorum. 3 trabzanı yapıyorum. 2 zincir. Yine buradaki trabzanı atlayıp bu köşe boşluğuna batıyorum. 3 trabzan, 2 zincir ve devam ediyoruz. Evet, sıra sonuna geldik. Son köşedeki 3 trabzanımızı yapıp bu ipimizi burada koparıyoruz. Yeşilimizi alıyoruz. Bakın burayı, bu köşeyi burada bırakıp yine sıra başına geldik. Sıra başında buradaki aşağıdan 3 zincirle çıktığımız yerin tepesine sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip doluyorum. Yandaki boşluğa batarak 3 tane trabzan.
Bu şekilde 2 zincir, 3 trabzan. Şimdi kapşon için buraya başladık. 3 zinciri çektik. Aynı bedende yaptığımız işlemi burada devam ettiriyoruz. Yani 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan, 2 zincir şeklinde kapşonu öreceğiz. Burada trabzanlı bölümleri bittikten sonra tepe kapatma işlemini yine göstereceğim. Ama burada ilk sırada yaparken kapşonun biraz daha geniş olması için, kasma olmaması için biraz bu trabzanları sık sık yaparak gideceğiz. Şu an göz kararı yapacağım. Dizdikten sonra nasıl yaptığımı tekrardan göstereceğim size de. Evet, kapşonumuzun ilk sırasını yaptık. Bakın bu şekilde. Hep ara boşluklara, sadece şu kol üstüne denk gelen bu kahverengi tığlamanın tam ortasına bir daha battım. Kasma olmaması için. Bu şekilde ara boşluklara, trabzan boşluğuna, ara boşluk, trabzan boşluğu, trabzan boşluğu şeklinde. Bu şekilde yaparak geldik. Gene bu omuz üstündeki orta birleştirme yerinin içinden gene yaptık. Buraların gerdirmemesi için. Son kenara kadar aynı şekilde hep boşluklara batarak gittik. 3 trabzan 2 zincir şeklinde. Şimdi bunun üzerine aynı şekilde bedende kullandığımız renkleri kapşona uygulayacağız. Kapşon yüksekliğini istediğimiz genişliğe gelene kadar devam ediyoruz. Burada şimdi yine sıra başında daha önce gösterdiklerim gibi daha önce başlangıçlarda yaptığımız gibi 5 zincir, ara boşluk, 3 trabzan, 2 zincir. Yani bedende ne yaptıysak aynısını kapşonda uyguluyoruz. İstediğimiz yüksekliğe geldikten sonra da tepe birleştirme işlemini yapacağız. Kapşonumuzu da tamamladık. Üst birleştirmeyi göstereceğim. Bakın bu şekilde yaklaşık olarak 35 santim kadar ördüm ben. 30-35 santim kadar yüksekliği. Bunu istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Kullandığınız bir kapşonlu kıyafetinizin kapşonuna ölçerek de yüksekliğini ayarlayabilirsiniz. Ben şimdi burayı saydım. Tam yarısı 10 tane, yani şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane trabzan var. 10 tane de bu tarafta. Birleştirmeyi yapabilmek için şimdi burada iki zinciri çekip sol taraftaki 10 tanenin birincisini örüyorum.
Yani burada 11.'yi örmüş oldum. Bir zincir çekiyorum. Bu şekilde buraya birleştiriyorum bakın. Bir zincir. Daha sonra devamındaki boşluğa batıp 3 tane trabzan. Bir zincir. Buradaki boşluğa takıp bir zincir. Sıradaki boşluğa 3 tane trabzan. Böylece tepeyi birleştirmiş oluyoruz. İstersek daha sonra uç kısmına pompon yapalım. Ben daha önce turkuaz ve beyazdan yapmış olduğum kapşonlu altıgen hırkama pompon yapmıştım. Çok güzel. Buna da yapmayı düşünüyorum. Tam pompon değil yani böyle biraz püskül şeklinde pompon. Buna da aynı şekilde püsküllü bir pompon yapacağım. Karışık renklerden. Şimdi kapşon ortasından sık iğne işlemine başlıyoruz. Tam ortadan başlıyorum. İpimizi böyle sabitledikten sonra doluyorum. Trabzan boşluğuna batıp hepsini birden topluyorum. Doluyorum. Trabzan boşluğuna batıp hepsini birden topluyorum. Her boşluğa 2 tane sık iğne yapıyorum. Her boşluğa 2 tane. Ama burada benim tığım kalın, iplerim kalın, elim gevşek. Bu sebepten dolayı ikişer ikişer yetebilir. Belki sizlerin ipine ve el ayarınıza göre yetmeyebilir. Önemli olan burada örgünün kenarının kasma yapmaması. Volanlı ya da kasma görüntüsü olmasın. Yaparken buna dikkat edelim. Yani birkaç tane sık iğne yaptıktan sonra şöyle bakınca belli olur. Bakın şimdi burada volan ya da kasma yok. Ben her boşluğa 3 sık iğneyi denedim. O biraz volanlı oldu, geniş oldu yani. O sebepten dolayı şu anda ben her boşluğa 2 tane çakma sık iğne yapıyorum. Sizler de ona göre deneyerek yaparsanız güzel bir sonuç almış olursunuz. Evet arkadaşlar, burada etrafındaki sık iğneyi yaparken size bir detaydan da bahsetmek istiyorum. Normalde klasik sık iğne diye çok detaya girmemiştim ama şimdi ilk sırayı yaparken göstermiştim. İkinci sırayı yaptık. Üçüncü sırayı yaparken bir detaydan bahsetmek istiyorum. Sürekli üst üste yaparken bu çakma sık iğnede şöyle baktığınız gibi iki taraflı zincir görüntüsü var. Bu iki taraflı zincir görüntüsünün öndeki bu tel dururken arkadaki iki telin içine batıyorum. Bu şekilde. Bu öndeki tel dururken arkadaki iki telin altından batıyorum. Böyle yaptığımız zaman bakın burada şık bir görüntü oluşuyor sık iğneden sık iğneye geçiş sıralarında. Şimdi birinci detayımız bu. İkinci detayımız da köşe etek ucu dönüşleri. Yani hırkamızın etek ucundaki köşe dönüşlerini göstermek istiyorum. Şimdi son sık iğnemizi yaptıktan sonra bu tam köşeye gelen yerde Doluyorum. Bu köşenin içine bir tane sık iğne yapıyorum. 2 zincir aynı yere batıp bir çakma sık iğne daha yapıyorum. Sonrasında aynı şekilde devam ediyoruz. Öndeki tel dururken arkadaki iki telin içine batıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi hırkamızı mankenin üzerine giydirdik. 1 santim ölçüsü vermek istiyorum. Şuradan kol ucuna kadar olan bölümü 56 santim. Yüksekliği omuzdan, şuradaki ek yerden itibaren omuzdan etek ucuna kadar olan bölümü 67 santim. Beden çevresi 112 santim. Toplamda 8 adet ip kullandım. 7 renkli bir hırkamız oldu. Her yumaktan birer adet kullandım. Sadece beden çevresinde bu pat olarak kullandığım bordo ve kremden ekstra ikinci yumakları açtım. Onunla da bu ön patını yaptım. Yani toplamda 8 adet ip tam bitti diyebilirim. Ama sizler daha fazlasına düşünebilirsiniz. Ben gevşe gördüğüm için 3,5 numara iple, tığla gevşe gördüğüm için ip biraz daha az yer. Sık örüldüğü zaman kalın iple ip daha çok yer. Şu an ortalama 800 gram bir hırkamız oldu. Şu şekilde kapşonumuz var bakın. Kapşonun arkasına böyle püskül yaptım. Tepe birleştirmeyi göstermiştim. Videolarımızda hepsinden bahsettik. Tüm detaylardan. Yine soracağınız sorular olursa yorumlara yazarsanız sevinirim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Evet, sonuç olarak 44-46 bedene ideal bir hırka oldu. Videomuzu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.